Evet, şimdi devam ediyoruz. Düğümümüzü açtık. Beyaz almıştık en son. Şimdi sırada lacivert var. Lacivert boncuğumuzu, tuğlamızı ekliyoruz. Ve sırada iki tane mavi. Birinci maviyi ekliyoruz. Eksiltmede sıra sonunda yapacağımız bir şey yok. Direkt bir tane eksik örerek eksiltmeyi yapmış oluyoruz zaten. Bir tane daha maviyi şuraya yapıyorum. Şu şekilde geçiremedim. Evet. Bakın. Bu sıramız da böyle bitti. Şimdi tekrar eksiltme yapacağız. Benim ipim yine son boncuğun içinden çıkıyor. Ben şu ikinci boncuğun içinden çıkmasını istiyorum. Tekrar ip taşıma yapacağım. Bu hiç boncuk almadan ikinci mavi boncuğun içinden geçiyorum. Sonra aşağıdaki ikinci mavi boncuğun içinden geçiyorum. Sonra ikinci sıranın birinci mavi boncuğunun içinden geçireceğim. Pardon arkadaşlar, yanlış oldu. Şöyle tekrar göstereyim. Buradan değil de ipim buradan çıkıyordu. Şuradan. Sonra ben bunun içine geçtim aşağı. Sonra şuradaki lacivert boncuğun içinden geçeceğim. İkinci sıranın üçüncü boncuğunun içinden şu şekilde boncuksuz geçtim. Sonra hemen sağ tarafındaki mavi boncuğun içinden geçeceğim. Şöyle daha rahat göreceksiniz. Şu mavi boncuğun içinden. Sonra örgü sırama tekrar dönerken hangi boncuğun içinden çıkmasını istiyordum? Bu ikinci boncuğun içinden. Hemen şuradan çıkıyorum ve ipimi buraya taşımış oluyorum. Şimdi ip buradan çıkıyordu. Önce buraya battım. Sonra aşağıdaki laciverte, sonra yandaki maviye, sonra tekrar buradan çıkardım. Şimdi bir sonraki sırada daha net göreceksiniz. İki tane mavi boncuk aldım.
Hemen birinci ipin içinden, bu ikinci boncuğun içinden ipimiz çıktı ya, hemen ondan sonraki ipin içinden geçiyorum. İkinci mavi boncuğun içinden yukarı doğru çıkartıyorum ipimi. Bakın. Şimdi sırada lacivert var. Laciverti aldım. Normal örgüme devam ediyorum. Tuğlalarımı tek tek ekliyorum arkadaşlar. Şimdi burada bir talihsizlik oldu. İpin içinden tam geçmediğim için boncuğum boşta kaldı. Bakın, gördünüz mü? Şimdi o yüzden buradan tekrar boncuğun içinden geçip ipin içinden geçiyorum ve lacivertin içinden tekrar geçiyorum. Şimdi daha sıkı oldu. Bu her zaman olacak bir şey değil. İpin içinden tam geçerseniz şu şekilde hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Sıradaki boncuğumuz beyaz. Beyazı da geçirdik. Şimdi bir beyaz daha. Çok bu tuğla tekniğinde genelde simetrik oluyor model. Şu anda biz aslında biraz önce yarısını ördüğümüzün aynısını örüyoruz. Şimdi şu anda şu üçlü beyazların olduğu sıradayız. Şuradayız, yani şu sırayı örüyoruz. Bu sıranın simetriğini örüyoruz şu anda burada. Sırada lacivert var. Ama hiç bunu kafanıza takmayın siz. Benimle birlikte örerseniz zaten doğru gitmiş olacaksınız. Renkler açısından sırayla söyledim çünkü ve bütün ayrıntılarıyla videonun sonuna kadar, yani modelin sonuna kadar videoyu sürdüreceğim. Laciverti ekledim. İki tane daha mavi ekleyeceğiz buraya. Birincisini ekliyorum. İkincisini de ekliyorum. Ve bu sırada bitiyor böylelikle. Şimdi arkadaşlar bu örgü devam ettikçe ip böyle dolanıyor.
O yüzden şu örneğinizi şu şekilde biraz havada tutup döndürürseniz, burası dar olduğu için gösteremiyorum. Şu şekilde dönüyor arkadaşlar havada bu. Dönünce ipliğiniz düzelmiş olacak. Şimdi ben bunu döndürüp düzelttim. Sıramızı bir üst sıraya geçiyoruz. Yeni sıramıza başlamak için ipimi buradan buraya taşıyacağım. Şimdi ip birinci boncuktan çıkıyor. İkinci boncuktan içeri giriyorum. Hiç boncuk almadım. İpimi taşıyorum. Sonra geldim aşağıdaki lacivertten de geçiyorum. İpim dışarıda görünmeyecek. Sonra lacivertin yanındaki maviden yukarı doğru çıkıyorum. İpimi bir yandaki boncuğa taşıyacağım. Şimdi kendi sıramdaki ikinci boncuktan yukarı doğru çıkıyorum ve ipimi buraya taşımış oluyorum. İki tane mavi alacağım. Geldim. İpin çıktığı yerin hemen sonraki ipinden geçtim. İki tane mavi boncuğumu geçirdim. İkinci maviden yukarı çıkıyorum. Sırada lacivert var. Laciverti ördüm. Şimdi simetrik, bu sıranın simetriğini örüyoruz arkadaşlar yukarıya. Yani bu sıradan sonra iki sıra mavi öreceğiz, bitecek. Lacivertlere devam ediyorum. Kaç tane lacivert örmüşüz? 1, 2, 3, 4. İkinciyi örüyorum. İkinci lacivert tuğlamızı ekliyorum. Üçüncü lacivert tuğlamızı da ekleyelim. Son lacivert tuğlamızı da ekliyoruz. İki mavi yapıp bu sırayı da bitiriyoruz arkadaşlar. Çizgi film karakterleri yaparken bu işler birazcık daha zor oluyor. Biraz daha karmaşık olabiliyor. Daha sonra ben size Spider-Man videosu çekeceğim. Erkek çocuklar çok seviyorlar o tür bileklikleri.
Şimdi iki sıra mavi öreceğiz. Şu iki sırayı öreceğiz ve bitecek. Yine başa geldim. İpimi şuradan çıkacak şekilde taşıyacağım. Aşağı indim ikinci maviden. Sonra lacivertin içinden tekrar aşağı indim. Lacivertin yanındaki maviden yukarı çıktım ve sıramızın ikinci mavisinden yukarı çıktım. İp hiç dışarıda görünmedi. Güzelce taşımış olduk. İki tane mavi alıyorum. Birinci ipten geçiyorum. Boncuklar yan yana gelecek. İkinci maviden yukarı çıkacağım. Evet. Şimdi bu sıra hep mavi. Mavileri bir bir ekliyorum. İpin içinden geçiyorum. Boncuğun içinden yukarı çıkıyorum. Bugün bizim apartman biraz gürültülü. Umarım videoda çıkmıyordur sesler. Ama çıkacak gibi de görünüyor. Evet arkadaşlar, bu sıranın son mavisini ekledim ve son kez bir azaltmayla son sıramızı tamamlayacağız. İpimi taşıyacağım son kez. İkinci maviden aşağı indim. Hemen komşu lacivertten aşağı indim. Onun komşusu olan maviden yukarı çıktım ve hedefim olan boncuktan yukarı doğru çıkıyorum. İpi hiç göstermeden taşımış oluyorum. İki tane mavi boncuk aldım. Birinci ara iplikten geçiyorum. Boncukları yan yana getirdim. İkinci maviden yukarı çıktım. Bir tane mavi alıyorum. Hemen tuğlamızı ekliyoruz. Bir mavi daha. Bu tuğlamızı da ekliyoruz. Son iki mavimiz. Yukarı çıktım. Son mavi boncuğumu da aldım ve yukarı çıktım. Modelimiz bu arkadaşlar. Nazar boncuğumuz tamamlandı. Siz bunu başka renklerde de yapabilirsiniz. Şimdi ipimi gezdiriyorum. Dışarıdan görünmeyecek şekilde. Bakın.
Komşu boncuklardan hemen sağındaki ya da solundaki boncuktan aşağı iniyorum. Böyle direkt altındaki, bakın ip buradan çıktı. Direkt altındaki boncuktan şu maviden girerseniz, şuradaki maviden, bu ip dışarıda kalır. O yüzden beyazları atlayamayız. Sağındaki ve solundaki bir alt sırasındaki boncuklardan gidiyoruz. Bakın. Hızla taşıyorum ipimi. İki boncuktan birden de geçebilirsiniz. Onu da göstereyim. Bakın. Beyazla hemen solundaki lacivertten birlikte geçeceğim. Bu biraz riskli oluyor bazen çünkü boncukları kırabiliyoruz. Özellikle de mat boncuklarda kırılmalar çok oluyor. Hiç riske girmeyeyim diyorsanız tek tek gidin. Bakın burada da yine iki tane, şöyle göstereyim. İki maviden birden geçeceğim. Şu şekilde. Ve ipimi burada çıkarttım. Şuradan direkt dibinden keseceğim arkadaşlar. Sonra bu ipimi de taşımak için iğnemi ona geçiriyorum. Bu ipe geçiriyorum. Altında bırakmıştık ya. 5-6 santim yerine 10-15 santim de bırakabilirsiniz. İplik, yani iğne geçirip gezdirmede problem yaşamak istemiyorsanız. İğnemi ipliğe geçirdim. Altta bıraktığım 5-6 santimlik ipe, sonra hemen yandaki maviden geçiriyorum. Sonra bir üstteki maviden geçiriyorum. Sonra bir yandaki maviden aşağı doğru iniyorum. Hemen yanındaki maviden. Böyle bu kısımlarda yan yana geçirdiğimiz zaman bunu iyice çekmemiz gerekiyor ki ip araya girsin ve görünmesin. Sonra tekrar bir maviden daha geçireceğim. Aşağıdan çıkartacağım ve burada da ipimi keseceğim. Şimdi bu bir nazar boncuğu. Bunu firketeye takıp bebek nazarlığı yapabilirsiniz. Bebek nazar boncuklarının böyle artık çatal iğneye montajlanan şeyler var. Küçük süsler var. Onların arasına katabilirsiniz. Ama ben şu şekilde yapacağım. Direkt İki tane halkayı buralardan geçireceğim. Bakın. Bir, iki tane halkam var. Bu halkaları iki taraftan geçireceğim arkadaşlar. Sonra da makrome ile tekrar bir örgü yapacağız. Asansörle bağlayıp bileklik haline getireceğiz. Şimdi bu halka işlerini yaparken böyle küçük bir karga burnu kullanabilirsiniz. Ama bunlardan iki tane de lazım olabilir. Mesela şu an ben bunu tırnağımla tutamıyorum. O yüzden ikinci bir karga burnuyla bunu tutup halkayı açacağız arkadaşlar. Şu şekilde açtım. Göstereyim şöyle. Sonra şu kenardaki boncukların birinden geçiriyorum halkayı. Bir saniye. Fazla açmışım galiba. Bu boncuktan geçirdim. Ve tekrar şöyle sıktığımızda halkamız kapanmış oluyor. İkinci halkamızı da takalım. Şu şekilde halkayı açacağım. Şuradaki boncuktan geçireceğim. Evet. Halkamızı kapatacağız. Evet. Şimdi makromesini geçirelim. Makrome geçirirken arkadaşlar ben bunları bir hızlıdan almıştım internet üzerinden. Bunu tamamen kendi bileğinize göre ayarlayacaksınız. Ben şu şekilde göz kararı keseceğim öncelikle. Daha sonra zaten kesip küçültebilirsiniz. Makromeyi geçirirken halkadan iki tarafından iki ucunu böyle alıyoruz makromenin. Bunun altından, halkanın alt kısmından geçirdim.
Sonra bunun içinden halka yaptım. Bakın. Şöyle iki ucunu birden bu halkadan geçirdim. İki kat olacak makrome. Sonra bu halkayı alıp şu uçları bunun içinden geçiriyorum. Şöyle bir görüntü olacak. Gördüğünüz gibi. Buraya bir düğüm de atabilirsiniz. Şöyle bir görüntü oluyor. Bunu iyice sıkılayacağız arkadaşlar. Sonra ikincisini de takalım. Ne yapmıştık? Bu iki ucu aldık. İki kat olacak makromemiz. İnce makrome benimkisi. İki ucunu birleştiriyorum. Halkanın içinden yukarı doğru sokuyorum. Sonra geçirdikten sonra şuradaki halkamı alıp uçları bunun içinden çekiyorum. Burayı sıkılıyorum sonra. Şöyle bir görüntümüz oldu. Sonra şimdi birlikte bir asansör yapacağız. Bilekliğimiz bu. Bilekliğimizi bileklik haline getirebilmek için bu iki ucu, iki ayrı ucu birleştiriyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bakın, bileklik haline getiriyoruz. Bu uç bu tarafa bakıyor, bu uç bu tarafa bakıyor. Daha sonra 10 santim kadar ya da 15 santim kadar bir ip daha kesiyorum. Şunu tekrar göstereceğim. Bakın. Bu hale geldi bilekliğimiz. Sonra biz bunu aldık böyle bileklik. Şu şekilde bileğimize taktığımız şekilde tuttuk. Sonra altta ne oluyor? Bu uçlar bu tarafa bakıyor, bu uçlar da bu tarafa bakıyor. Tam bu haldeyken, yani şöyle yuvarlak bileklik halindeyken şu dörtlüyü böyle tutuyorum. Sonra kestiğim 10-15 santimlik ayrı bir makromeyi bu aradan geçiriyorum arkadaşlar. Bakın.
Şimdi asansör örmeye başlayacağız. Bu şekilde tuttum. İçten bu geçirilmiş şekilde şöyle duruyor bakın. Tam bunların kesiştiği yerden tuttum. Bu sonradan içinden geçirdiğim ipin sağ tarafındaki kısmı aldım ve şurada bir şöyle D yaptım. Bakın D'yi gördünüz mü? Şöyle bir D yaptım. Sonra bu taraftaki ipi bu D'nin üst tarafından üstünden getirip şöyle koydum ve aşağıdan alıp bu D'nin içinden geçirdim. Sonra da burayı böyle sıkılıyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi bu 4 tane ip bir düğümün içinde kalmış oldu. Şöyle bir düğüm ama. Şimdi biraz önce D'yi sağ tarafa yapmıştık. Artık bu salınan ipleri bırakabiliriz. Şimdi sol taraftaki kısımdan bir D yapıyorum. Şöyle. Sağ taraftaki ipi D'nin üstünden alıp, o yani D yaptığım ipin üstünden alıp alttan geçirip buradan çıkartıyorum. Ve sıkılıyorum. Bakın. Burada bir üçgen oldu. Şimdi tekrar ne yapmıştım? Sağ taraftan yaptığım D'yi tekrarlayacağım. Sağ tarafta kalan ipimi aldım. Bir D yaptım. Sonra bu sol taraftaki ipi D'nin üstünden geçirdim. Sonra karşı tarafa atıp bu D'nin içinden aldım. Şimdi sol taraftaki ipimi bu şekilde alıyorum. Bunu bunun üstünden alıp karşı tarafa atıyorum ve alttan D'nin içinden geçirip çıkartıyorum. Zaten bu makrome örgü için ayrı bir video çekeceğim asansör için. Orada da tekrar izleyebilirsiniz. Ne yapıyorum? Sağ taraftan D'yi yaptım. Bunun içinden geçirdim. Karşı taraftan yaptığım D halkasının içinden çıkarttım. Şimdi sol. Bir sağdan bir soldan. Solda bir D oluşturdum. Karşıdaki ipi bu ipin üstünden alıp karşıdaki D'nin içinden çıkarttım. Bakın.
Sağ tarafta bir D oluşturdum. Sol taraftaki ipi üstünden alıp karşıya geçirdim alttan ve D'nin içinden bunu çıkarttım. Bu düğümleri atarak böyle bir örgü oluşturduk. Şimdi bunu iyice sıkılıyorum ve ipleri çok dibinden değil, şu mesafeden kesiyorum arkadaşlar. Birkaç milim kalacak şekilde şöyle. Yani 1 milim aslında, 1-1,5 milim kalacak şekilde kestim. Şimdi buraları bir yakacağız. Yakıyoruz. Dikkat edelim öteki ipleri yakmamaya. Şöyle hemen ateşi tutup çakmakla bastırdığımızda çözülmeyecek şekilde yapışmış oluyor arkadaşlar. Hemen basıyorum. Evet. Şimdi bu yaptığımız asansör aşağı yukarı hareket edecek. Onu hemen göstereyim size. Bakın. Sağdan çekiyorum. Soldan çekiyorum. Evet. Oldu bakın. Şimdi bunu bileğimize göre ayarlayıp buradaki ipleri şöyle düğüm yapıyoruz. Bu düğümü yaptım. İsterseniz buraya boncuk da takabilirsiniz. Şöyle burayı da yaktım. Ben bu uçlarda boncuğu çok sevmiyorum çünkü ağırlık, yani kalabalık oluyormuş gibi geliyor bana. Şimdi burayı da böyle göz kararı kesiyorum arkadaşlar. Bir düğüm atacağım. Aslında düğümü önce atmam gerekiyordu. Evet. Düğümü attım. Dibinden kestim. Ve bunu da yaktım. Nazar boncuğu bilekliğimiz gördüğünüz gibi hazır. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda peyote tekniğinden küçük bir bileklik yapacağız. Yine orada asansör çalışmamızı, halka takmayı tekrar göstereceğim. Halka takma kısmı aslında orada yok. Peyote'de farklı bir teknik kullanıyoruz. Kulp hazırlıyoruz. Onu da tekrar göstereceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar.
Umarım yardımcı olmuştur. Sakın denemekten vazgeçmeyin. Hiçbir şey kolay değil. Tekrar tekrar yaparak eminim siz de başarabilirsiniz. Videom biraz da olsa faydalı olduysa ne mutlu bana. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.